Arkadaşlar merhaba, ben Sercan Köse. Öncelikle hoş geldiniz. Spor Toto Süper Lig'de 2020-2021 sezonunun 30. haftasının açılış maçında lider Beşiktaş son şampiyon Başakşehir deplasmanındaydı. Maçtan önceki öngörüler Başakşehir'in daha çok puan almak için çıkacağı, daha çok kendi sahasında oyunu bekleyeceği ve kısır bir maç olacağı, hatta atanın kazanacağı bir maç olacağı beklentisindeydi. Ve öngörülerin bir kısmı tuttu. Başakşehir daha çok kendi yarı sahasında bekleyen bir takım hüviyetindeydi. Ancak maçın skoru beklentilerin aksine tıpkı ligin ilk yarısında olduğu gibi Beşiktaş'ın 3-2'lik galibiyetiyle bitti. Son dakikaları heyecan fırtınası şeklinde geçen bir maç oldu. Nasıl bir maç oldu? Gelin şimdi maçın detaylarına geçelim. Maçtan beklenti dediğim gibi az önce de söylemiş olduğum gibi Başakşehir'in 10 haftadır kazanamayan bir Başakşehir vardı. Ta ki geçtiğimiz hafta Gençler Birliği'nin son dakikalarda Demba Ba'nın ayağından bulduğu golle galip gelen bir Başakşehir vardı. Son 10 maç aradan sonra galip gelmişti Başakşehir. Beşiktaş'ın Başakşehir deplasman fobisi de tabii ki biliniyordu. Son 4 maçtır deplasmanda kazanamıyordu. Hatta bunların son 3'ünde de bırakın kazanmayı beraberlik bile alamamıştı. Ancak Beşiktaş Sergen Yalçın yönetiminde ikinci kez 5'te 5 ile geldi bu deplasmana. Ligin ilk yarısında da 5'te 5 ile Hatay deplasmanına çıkmış ve orada Hatay deplasmanında almış olduğu beraberlikle galibiyet serisi son bulmuştu. Bu akşam da neredeyse artık berabere kalacak, o seri bitecek derken Josef De Souza kritik maçların adamı Galatasaray derbisinden sonra Başakşehir maçında da Başakşehir derbisinde de takımına galibiyeti getiren golü attı. Gerçekten çok değişik bir maç oldu. Başakşehir'in kendi yarı sahasında oyunu kontrol eden ve hızlı oyuncularla rakip yarı sahada gol pozisyonu aradığı bir maç oldu. Maçın başında aradığı pozisyonları da buldu. Özellikle 21. dakikada Crivelli'nin kaçırdığı bir gol var ki gerçekten inanılmaz. Maçın kırılma anı bana göre. Ersin yine orada bence Beşiktaş'ı ayakta tutan oyuncu oldu. Çok ilginç bir maçtı gerçekten. Beşiktaş topa daha çok sahip olarak başladı ancak maçın daha 4. dakikasında Alex için direkten dönen bir topu var ki gerçekten hani sağ kanattan gelişen bir atakta penaltı noktasına yakın bir yerden vuruşunu yaptı. Top üst direkten döndükten sonra böyle offside kamerasından sanırım bir görüntü var. O görüntüyü özetlere inşallah koyarlar. Orada direğin böyle hani top direkten döndükten sonra hala sallanmaya devam ettiğini görebiliyorsunuz. Gerçekten çok sert bir vuruş çıkarttı Aleksic. Sol ayaklı bir oyuncu sağ ayağıyla vurdu. Ancak çok sert vurdu gerçekten. Şanssızlık üst direkten döndü. Devamında 7. dakikadaki Beşiktaş atağında da Rozier'in ortasını defans uzaklaştıramadı. Aboubakar bu kez gelişine, o da sağ ayaklı bir oyuncu, bu kez o sol ayağıyla vurdu. Ters ayağıyla vurdu. Ancak top uzak direk Uzak köşe direğine çarparak bu kez out'a gitti. Yani 3 dakika içinde her iki takım da direkleri birer kez vurmuş oldu. Gerçekten daha sonraki dakikalarda tabii Beşiktaş'ın bir oyun hakimiyeti yine bütün takımlara kabul ettirdiği, daha doğrusu bütün takımların Beşiktaş'a karşı böyle oynamayı seçtiği bir oyun. İlginçtir. Her takım yani ya Beşiktaş'ın gücünden ya da oyun rakip takımların Beşiktaş'ın defansif zafiyetini kullanmak için tercih ettiği bir oyun. Kendi yarı sahalarında bekliyorlar. Aykut Kocaman'ın takımı tabii ki zaten hani genel ağırlıkta daha Fenerbahçe dışındaki Anadolu takımlarında büyük takımlara karşı bu tarz bir oyun sergiliyor. Beşiktaş rakip yarı sahaya yerleşti ancak pozisyon üretemedi. Başakşehir alanları çok iyi kapattı. Çok iyi kaydı bloklar halinde. Oyuncular çok iyi mücadele etti. Hatta bunun devamında 21. dakikada kaptıkları bir topta Crivelli'ye bir pas attılar. Orta sahada önce Josef topa dokunamadı. Daha sonra Crivelli koştu, topa yetişti. Wellington'dan kurtuldu. O pozisyonu da şöyle almıştım. Görüntülerini de göstereyim. Wellington'dan da sıyrıldıktan sonra şöyle bir ceza sahası içine girdi. Sol ayağıyla vuruşunda o da ters ayağıyla vurdu. Ersin topu kurtardı ancak bence o pozisyonda şöyle bir fark var. Josef'in çok usta işi bir defans hamlesi oldu. Bakın ilk pozisyon bu. Bakın burada Crivelli Josef'ten topu kurtarıyor. Bu da Wellington. Burada Josef topu ıskaladıktan sonra Crivelli topla birlikte hareketlendi. Wellington buradan önünü kapatmaya çalıştı. Wellington'dan da sıyrıldı. Daha sonra ceza sahası içinde bakın giriş yaptı. Vuruş yapmak üzereyken bakın hemen arkasında onu rahatsız eden oyuncu yine Josef. Yani orta sahada o kaptırdığı toptan sonra yerde beklemektense kalkıp defanstaki arkadaşlarına yardıma gelmesi ki burada ben Crivelli'yi de rahatsız ettiği kanaatindeyim. Hani hatta tam bu vuruş öncesinde bir arkasından geçişi var. Böyle hani temas etmemek, düşürmemek, belki de kırmızı kart görmemek için kendisini de sakındı ama orada o yakın temas, işte o etkileşim oyuncunun rahatsız olmasına sebep oldu ve Crivelli'nin etkili bir vuruş yapamamasına sebep oldu. Belki tabii ters ayağına geldiği için de olabilir. Belki Crivelli'nin hani <laughs> golcülük kabiliyeti çok yüksek olmadığı için olabilir ama Ersin'in burada birebir de bakın hala vuruş öncesinde ayakta kalması, hani yere hafif yakın çömelerek duruyor. Bakın hani yerden gelecek bir vuruşa karşı hamle yapabilmek için, çünkü uzun boylu bir kaleci. Üstünden aşırtması çok mümkün değil diye o da güzel pozisyon almış. Ancak ben burada bu kaçan golde Josef'in orta sahadaki müdahale edemediği toptan sonra defansa gelip bu pozisyona yetişmesini gerçekten takdir ettim.
Mükemmel bir mücadele örneği gösterdi Josef. Daha sonraki dakikalarda Beşiktaş'ın yine top hakimiyetindeydi. Ancak Beşiktaş pozisyon üretmekte çok zorlandı. Çok top çevirmek zorunda kaldı. Belki de ilk yarıda toplam 416 başarılı pası var. Bu son yıllarda belki de Süper Lig rekoru olabilir ilk yarılar itibariyle. Ancak Beşiktaş yine aradığı golü tıpkı sezonun ilk yarısında olduğu maçtaki gibi o sezonun ilk yarısındaki maçta da 44 ve 45 artı 1'lerde golü bulmuştu. Bu kez 42. dakikada sağ kanattan Rozier'in Atiba'yı kaçırdığı bir pozisyon var. Atiba'nın yerden çevirdiği top da sert bir top kesti Atiba. Biraz şans anı oldu ama şurada Abubakar önündeki defans oyuncularından Ponck ve Epureanu. Bakın Ponck ve Epureanu'dan vurur gibi yapıp topuyla önüne almak istedi. Ancak Abubakar burada kötü bir top kontrolü yaptı. Topu ayağından fazla açtı. Ancak bu açış Larin'e bir imkan doğurdu. Larin de burada tabi ters açıdan görüyorsunuz ama tam şurada topuğuyla bir vuruşu var. O sırada yerde bakın şurada görebiliyor musunuz? Rafael'in kayarak bir müdahale etme isteği var. Burada Rafael'in bu isteği Larin'in vuruşunda Rafael'den sekip havalanmasına sebep oldu. Ve top Başakşehir ağlarına girdi. Son anda Epureanu'nun bir müdahale etme çabası söz konusu ama burada Epureanu topa dokunduğunda top zaten gol olmuştu. Bir şans golüydü aslında. Yani Larin güzel düşündü ancak orada Rafael'den sekip kalecinin üstünden geçip öyle hani kaleye doğru girmesi biraz bir şans gerektiren bir goldü. Ancak işte arayanın, isteyenin, mücadele edenin şans emeğe aşıktır diyoruz. Beşiktaş burada emeğinin karşılığını aldı ve ilk yarının sonunda 42. dakikada 1-0 öne geçti. İlk yarıda kalan dakikalarda başka da pozisyon olmadı zaten. Daha sonra ikinci yarıda oyunun seyrinin birazcık daha değiştiği dakikalar oldu. Nasıl bir ikinci yarı oldu? Gelin hep birlikte ikinci yarıyı değerlendirelim. İkinci yarıda topa daha çok sahip olan ve rakibi alana baskıyla başlayan Başakşehir oldu. Beşiktaş öne geçtiği maçlarda aslında oyunu çok iyi tutan, rakibini üstüne çekip hızlı ataklarla pozisyon bulabilen bir takımdı. Ancak bu kez işler istediği gibi gitmedi. Sol kanattan gelişen bir atakta 51. dakikada, 52. dakikada pardon, Aleksic'in ortasında N'Sakala'nın da hatasıyla Deniz Türüç çok şık bir kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi. N'Sakala'nın hatası neydi? Bakın burada ortadan önce Aleksic'e verilen henüz pasta Deniz Türüç N'Sakala'nın arkasında. Bakın şu an ikisi de pozisyonu izliyorlar. Topa bakıyorlar. Burada Aleksic'in ortasında gol vuruşu esnasında ise aradaki fark bu. N'Sakala yerde pozisyonu takip etmiyor. Kaçırdığı oyuncunun ne yapacağını izliyor. Deniz Türüç de altı pasın hemen önünden yapmış olduğu kafa vuruşuyla Ersin'i ağladı. Burada aslında N'Sakala'nın yapması gereken Deniz Türüç'le birlikte bu topa koşup vuramıyorsa bile en azından Deniz Türüç'ün bu kadar rahat bir kafa vuruşu yapmasını engellemek olmalıydı ama zaten N'Sakala'nın Beşiktaş'taki oynama sebebi halen tartışılıyor. Hani Sergen Hoca'nın Wellington'la birlikte Alanyaspor'dan transferi eski öğrencileri eski öğrenci kontenjanından oynattığına yönelik çok büyük eleştiriler var. Çünkü geçtiğimiz sene Rıdvan'ın oynadığı maçlarda bir hatasından sonra Rıdvan'ı kesmiş ve Caner'i oynatmıştı. Sezon sonu gideceğini bildiği halde. Ancak N'Sakala'nın sezon başından beri yapmış olduğu hatalara rağmen hala forma giymesi de tabii ki Sergen Hoca üzerinde tartışmaları beraberinde getiriyor. Bu golle Başakşehir aradığı golü buldu ve tekrar film maçın başına döndü. Neydi o? Beraberliği yakaladıktan sonra tekrar defansı, bütün takımı kendi yarı sahasına çeken bir Başakşehir. Yine 1-1'i korumaya çalışan bir Başakşehir izledik. Ancak tabii bunu korumak o kadar kolay olmadı. 59. dakikada Josef'in sol ayağıyla ceza sahasına sert bir şutu vardı. Volkan Babacan iyi kurtardı. 62. dakikada ise maçın en tartışmalı pozisyonu yaşandı. Sağ kanatta Rozier'in arka direğe ortasındaki arka direklerin <laughs> lakabı arka direk diyor Beşiktaşlı taraftarlar. Arka direği ortasında Larin'in müdahale etmek istediği topa tam Larin'in hamlesinden önce Rafael'in Larin'e sol ayağına bir çelmesi söz konusu. Orada o pozisyonda hatta Larin takıldığı için, çelmeyi yediği için Ponk'la birlikte Ponk'un üstüne düştü. Ponk da orada kısa süreli bir sakatlık yaşadı. Daha sonra oyuncular arasında bir gerginlik yaşandı. Ljajic'le Başakşehirli bir oyuncu da hatta sarı kart gördü o pozisyonda. Daha sonrasında VAR'la konuştular. Çünkü kenarda Beşiktaş yönetiminin tabii maçlar seyircisiz olunca hani sesler çok net duyulabiliyor. Hoca izle penaltı penaltı diye ısrarla bir penaltıyı ve pozisyonu izlemesi yönünde bir müdahalesi oldu. Hakem VAR'la çok konuştu. VAR hakemi Mustafa Öğretmenoğlu'ydu. Ben o anda bir tweet attım. Dedim ki hani pozisyon penaltı ama Cüneyt Çakır'ı VAR'da izlemeye çağıracak hakem Mustafa Öğretmenoğlu değil. Yani bu maçta VAR hakemi Cüneyt Çakıroğlu'nun karizmasından daha, yani en azından tabii ki onun kadar karizma olması mümkün değil ama Cüneyt Çakır'a gel izle dediğinde izletebilecek birisinin olması gerekirdi. Mustafa Öğretmenoğlu zaten sahadaki hakemliği bile tartışılan bir hakemken VAR'da yine bir faciaya sebep oldu. Pozisyon şu.
Çok ince bir temas. Tabii ben teması yakalayamadım. Hani benim <laughs> yayıncı kuruluş gibi ya da TRT Spor gibi böyle <laughs> oynatalım, durduralım, geri alalım, büyütelim imkanım yok. O yüzden affınıza sığınıyorum. Burada Rafael sol ayağıyla tam Larin'in adım atmak üzereyken bu sol adım atmak istediği ve topa müdahale etmek istediği sol ayağına bir çelmesi söz konusu. Zaten bunun devamında Larin dediğim gibi Ponk'un üstüne düştü ve pozisyon faul oldu. Burada tartışmasız bir penaltı söz konusuydu. Çünkü Rafael'in topla oynama niyeti yok. Topa zaten yetişmesi mümkün değil. Ve Larin'in ayağına net bir çelmesi söz konusu. Burada VAR hakemiyle çok konuştular ama VAR hakemi niye Cüneyt Çakır'a izleme tavsiyesi vermedi anlamak mümkün değil. Cüneyt Çakır'ın kaçırması çok normal. Çünkü pozisyonda zaten bakın hani Ponk'un gerisinde Larin, onların da arkasında Rafael var. Hakem zaten şu görüntüde ceza sahasının yakınında ortada yok. Normaldir de yani ceza sahasındaki pozisyonları ceza sahasının dışından izlemeniz gerekir. Burada hakemin kaçırmasını anlayışla karşılayabiliyorum ama VAR hakeminin izleme tavsiyesi vermemesini anlayışla karşılayamıyorum. Hatta hafta içinde Cüneyt Çakır Şampiyonlar Ligi'nde Borussia Dortmund Sevilla maçını yönetmiş ve orada VAR izleme tavsiyesi gelen bir pozisyona gidip izleyip penaltıyı vermişti. O pozisyonda aklınıza geldiğinde bir de tabii Paris Saint-Germain Barcelona maçında Paris Saint-Germain'in kazandığı penaltı pozisyonunu da izleme imkanınız olduysa, yani o pozisyonlara penaltı verilip de ki orada Lenglet penaltıya sebep olmuştu. Paris Saint-Germain'li oyuncunun, yani Lenglet'in bir kere Paris Saint-Germain'li oyuncuya bilerek bir temas yok. Tamamen koşu halindeyken bir basma söz konusu ve top zaten kalecide kalıyor. Hani oyuncunun topa yetişmesi ya da gol atması da söz konusu değilken bile izleme tavsiyesi verdiler. Hakem gitti izledi ve penaltı verdi. Burada Larin direkt topa hareketleniyor. Direkt topa vuracak ve yani belki de gol atacak. Burada oyuncunun direkt Larin'e engelleme yönelik bir çelmesi söz konusu. Yani Paris Saint-Germain Barcelona maçındaki penaltının kat kat daha penaltısı bu bizim Türkiye'de verilmiyor. Neden? İşte Türkiye'deki hakem seviyesinin en net göstergesi. Sonra diyorlar ki işte hakem bu kadar konuşmayın, maç konuşun. Ya maçı nasıl konuşacaksınız ki? Maçın kırılma anı. Maçın en önemli anı 62. dakikada skor 1-1, net bir penaltıyı vermiyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki oyunu konuşalım. Ya tamam oyunu konuşalım da sen penaltıyı ver, sen kararları ver. Geri kalanını biz konuşuruz zaten.
Yani hakikaten anlamak mümkün değil. Uilenberg geçen yani hafta içinde birkaç gün önce TRT Spor'da programa katıldı. Ben yabancı hakeme karşıyım. Ya sen kendin yabancısın. Yabancı hakeme nasıl karşı oluyorsun? Yani <laughs> böyle bir akıl tutulması olabilir mi ya? <laughs> Yani Merkez Hakem Kurulu'nun eğitmeni yabancı, ben yabancı hakeme karşıyım diyor. Ben de sana karşıyım o zaman. Yani yetiştirdiğin hakemlerin seviyesi bu işte. Yani bir yılı aşkın süredir Türkiye'de hizmet veriyorsun. Sahadaki hakemlerin, VAR'daki hakemlerin performansı bu. Uilenberg, yani Uilenberg, Ulanberg diyesim var yani. <laughs> Yani böyle bir rezillik olabilir mi ya? Yani hem bu hakemlerin seviyesizliğinin sebebisin. Ondan sonra da çıkıyorsun utanmadan bile diyorsun ki yabancı hakeme karşıyım. Ben de sana karşıyım arkadaşım, defol git yani. Ya buysa verdiğin Türk hakemliğine katkın, defol git, hiçbir şey verme. Beni VAR hakem yapın, ben daha çok iş yaparım. Böyle bir rezillik olmaz yani gerçekten. Derken 68. dakikada Beşiktaş aradığı ikinci golü yine buldu. Sağ kanattan kullanılan Ghezzal'ın ortasında Wellington ön direkte şık bir kafa vuruşuyla arka direğe çok güzel kesti ve Beşiktaş formasıyla ilk golünü atmış oldu Başakşehir deplasmanında. Bu golden sonra Beşiktaş tabii rahatladı derken işler yine bir anda tam tersine döndü. Yine Başakşehir top oynamaya, rakip yarı sahaya geçmeye, önde basmaya ve gol aramaya başladı. Yani çok ilginç. Başakşehir demek ki bunları yapabiliyor ve yaptığında gol de bulabiliyor aslında. Hemen ikinci yarının başında aslında bunu denemiş ve golü bulmuştu. Ancak golden sonra bir anda geriye çekiliyor. Çok ilginç gerçekten. Yani ben aklım almıyor. Madem hani ileride basma imkanım var, mücadele etme imkanım var, gol pozisyonu üretme imkanım var. O zaman niye kendi yarı sahanda bu kadar bekliyorsun? Yani Aykut Kocaman'ı da anlamak istiyorum ama beceremiyorum bir türlü. Bu golden sonra Başakşehir'de oyuncu değişiklikleri oldu. 2 dakika içinde 2 oyuncu değişikliği, 4 oyuncu değişikliği birden gerçekleşti ve 76. dakikada piyango vurdu Başakşehir'e. Sol kanattan kullanılan taç atışında Mehmet Topal ceza sahası içinde topu kontrol edemedi. Wellington topu uzaklaştırmak için topa vurdu. Top Mehmet Topal'dan sekti. Şu pozisyon çok da net yakalayamadım ama bakın tam bu noktada Wellington'un vuruşunda top Mehmet Topal'dan sekti ve orta oldu Demba Ba'nın önüne. <laughs> Yani Mehmet Topal aslında Wellington orada topa dokunmasa Mehmet Topal topu kontrol edene kadar belki out'a çıkacak ama tabii ki öyle bir şey mümkün değil. İşin şakası, Wellington da bir stoper refleksi olarak topu uzaklaştırmak için topa vurdu ama şanssızlık. Top Mehmet Topal'dan sekti ve Demba Ba'nın önüne düştü. Demba Ba da kale ağzında altı pasın içinde, tabii ki yılların golcüsü, eski bir Beşiktaşlı.
Premier Lig'de de oynamış, Çin'de oynamış, tekrar Beşiktaş'ta oynamış. Büyük bir golcü. Bu hatayı affetmedi. Daha doğrusu bu ikramı affetmedi diyelim. Burada bir hata söz konusu değil. Yine N'Sakala, Demba Ba'nın ayaklarının dibindeki oyuncu. Yine orada topa hamlesinde yeterli kalmadı. Yıkıldı ve Demba Ba'nın yapmış olduğu vuruşla Başakşehir 2-2'lik eşitliği sağladı. Ama Başakşehir ilginç. Yine beraberliği sağladıktan sonra yine kendi yarı sahasında kapanan bir futbol oynamaya başladı. Yani az önce de söyledim ya, işte tekrara düşmek istemiyorum. Yani ileri çıktığınızda öyle ya da böyle gol pozisyonu üretebiliyorsunuz. Gol pozisyonuna girebiliyorsunuz. Yani beraberlikten sonra niye geri çekiliyorsunuz? Vallahi anlamak güç ya. Yani hakikaten şaka gibi bir aksiyon. Daha sonrasında tabii Beşiktaş'ın baskısıyla yiyorsunuz. Beşiktaş'ta usta ayak da çok. Yani girenler, çıkanlar, oynayanlar, hiçbir hatayı affetmeyen bir takım. Ve nitekim 85. dakikada Rosier'in sağ kanatının ortasında Epureanu'nun müdahale edemediği topa, normalde defansif orta saha dersiniz, 6 numara dersiniz, işte kazma <laughs> dersiniz, kazma oyuncu dersiniz ama Josef de Souza mükemmel bir gol attı. Tıpkı yani biraz <laughs> teşbih de olmazmış. Abesle yani teşbihimi mazur görüyorum. Bir Dennis Bergkamp golü attı resmen. Yani şöyle bir kontrolü yapabilir misiniz? Yani hemen önünüzde bakın, burada 28 numaralı oyuncunun hemen arkasında şurada ayakları görünen oyuncu da Epureanu. Yani Rosier'in ortasında Epureanu'nun dokunamadığı topu bu şekilde önüne aldı Josef. Yani mükemmel önüne aldı. Hani tabii ki şimdi diğer açıdan baktığınızda sanki bir ayak çok mu yakın mesafedeydi, hani kafa hizasında falan mı diye düşünülebilir. Bu pozisyonda çok net. Bakın Epureanu ile top arasında nereden baksanız 50 santim mesafe var. Burada Josef çok güzel topu önüne aldı ve yapmış olduğu gol vuruşuyla Beşiktaş'ı 3-2 öne geçirdi. Ve yani bence maçın adamı oldu diyebilirim Josef. Sadece attığı gol için değil. Dediğim gibi ilk yarıda maçın kırılma anında 21. dakikada Crivelli'nin pozisyonunda orta sahadan tekrar defansa gelmesi, o Crivelli'yi rahatsız edişi de o mücadelesiyle bence maçın adamı bu maç için <clears throat> Josef de Souza'dır. Beşiktaş'ta ama birçok futbolcu iyi oynadı. Tabii en vasatı N'Sakala'ydı. Aboubakar çok istekliydi. Çok iyi mücadele etti. O da Ponku'da tebrik etmek lazım. Gerçekten Abubakar'la ve yeri geldiği zaman ceza sahası içindeyken Larin'le çok iyi mücadele etti. Ponk'u da gerçekten kutlarım. O da Başakşehir adına defansta en azından ayakta kalan isimlerden bir tanesiydi. Epureanu kötü bir günündeydi. Epureanu sadece yenilen golde değil, oyun içinde de çok fazla etkin görmedim. Ponk defansın bütün toplayıcısıydı. Tabii Başakşehir'deki eksiklikler de sanırım Başakşehir'in oyununu etkiliyor. Özellikle orta alanda Mahmut Tekdemir'in yokluğu, kanatta Chadli'nin yokluğu, oyunun başlangıcında da Visca'nın yedek başlayışıyla bence Başakşehir'in oyunsal anlamında etki eden oyunculardı. Visca sonradan oyuna girdi 2-1 iken sonrasında 2-2 de oldu ama dediğim gibi Başakşehir'in beraberliklerden sonra daha doğrusu maçın başıyla birlikte yani Beşiktaş kaçtı, Başakşehir yakaladı. Beşiktaş kaçtı, Başakşehir yakaladı. Yakaladıktan sonra Başakşehir'in hep böyle bir geriye çekilmesini dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum ama benim futbol mantığım almıyor. Yenilmemek için mi çekildiniz? Ne oldu? Maçın sonunda gene yenildiniz. Yani bir çıkın oynayın. Yani çıktığınızda pozisyon bulabiliyorsunuz. 4. dakikada buldunuz. Tamam 21. dakikada bir kontratak buldunuz ama 90 dakikada bir kere buldunuz kontratak. Yani Beşiktaş gibi bir takıma karşı 90 dakikada 5 kere kontratak bulamazsınız. Sonra zaten kapattı bütün açıklarını. Önde basmaya başladı ve kontratak imkanınızı da kıstı. Ama sonradan siz ileri çıktığınız zaman gol bulabildiniz. Çıktınız mı? Hayır. Yani gerçekten anlamak güç. Ya da ben anlayamıyorum, bilmiyorum. Ya benim oyun anlayışım farklı ya da bu teknik direktörlerin oyun anlayışı farklı. Nitekim yani nihayetinde Beşiktaş dediğim gibi ligin ilk yarısında olduğu gibi Başakşehir'i 3-2 yenmeyi başardı ve liderliğini sürdürdü. Zor bir fikstüre girdi Beşiktaş. Şimdi haftaya dev derbide kendi evinde Fenerbahçe ile karşılaşacak. Sonra Kasımpaşa deplasmanına gidecek. Daha sonra kendi evinde Hatayspor'la karşılaşacak. Ligin ilk yarısında da kötü bir periyotla girdiği bu fikstürden 4 maçtan 10 puan almayı başarmıştı Beşiktaş. Tabii şimdi bu hafta oynanacak maçlardan sonra haftaya oynanacak derbi çok büyük önem arz edecek. Tabii ki derbiler her zaman için önemlidir. Ama hem liderlik yarışında hem zirvenin şekillenmesinde çok kritik maçlar, artık telafisi olmayan haftalara yavaş yavaş giriyoruz. Beşiktaş bugün bence istediği, hak ettiği bir galibiyet aldı. Başakşehir'de maalesef korkak oyununun cezasını yemiş oldu. Biraz daha cesaretli oynayabilseydi aslında puan ya da puanlar alması bence içten bile değildi Başakşehir'in, ancak korkak oyun, cesaretli oyun korkak oyunu yendi diyelim. Bu maçın özeti, tanımı bu olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Haftanın geri kalanında diğer yayınlarımla karşınızda olacağım. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. En önemlisi sağlıkla kalın. İyi akşamlar.